Gelelim diğer İlhan Kesici'ye. Dün İlhan Kesici'nin konuşmasını yayınladım biliyorsunuz ayrıca. Bugün Ahmet Hakan başta olmak üzere Sabah gazetesi de İlhan Kesici'nin söylediklerinin sanki Kemal Kılıçdaroğlu, Özgür Özel ya da diğer CHP sözcülerinden farklıymış gibi veriyorlar kamuoyuna. Kendi okurlarına, kamuoyuna değil. Kendi okurlarına öyle veriyorlar. Mesela gazetesi kokuşmuş, çürümüş, kepaze bir dil kullanmış. Bakın haber şu. CHP uzun süredir ısrarla gündeme taşıdığı 128 milyar dolar nerede? Rezerv yalanı kampanyasında kayboldu. <laughs> İğrenç, bakın diyorum ya, iğrenç bir yalan atıyorlar. Nasıl kaybolduysa bilmiyorum. Önceki gün Halk TV'de katıldığı bir programda rezerv kaybolmaz. E canım, Kemal Kılıçdaroğlu da bunu söylüyor. Para kayboldu demiyor Kemal Kılıçdaroğlu. Özgür Özel de bunu demiyor. CHP'li hiçbir yetkili bu lafı söylemiyor. Bakın devam ediyorum. Devletin her şeyi kayıt altındadır. Kemal Kılıçdaroğlu da bunu söylüyor. Yani biz gelirsek iktidara ki geleceğiz. Bu kayıtları ortaya çıkaracağız. Sizden hesap soracağız diyor. Bunu söylüyor. Devam ediyor haber. Bu açıklamayı İlhan Kesici yaptı. İşte bu İlhan Kesici'nin açıklamasını verip açıklamasını yapan CHP İstanbul Milletvekili ve Devlet Planlama Teşkilatı eski müsteşarı İlhan Kesici, partiden yediği linç kampanyası üzerine 17 saat sonra açıklamasından çark etti. İlhan Kesici'nin açıklamasının hiçbir yerinde çark yok. İlhan Kesici diyor ki ya arkadaş, ben 128 milyar dolar nerede sorusunu açarak sordum. Yani ben uzun bir cümleyle daha teferruatlı, daha anlaşılabilir olsun diye sordum. Benim partim o kadar uzun bir cümleyi bir pankarta yazacak ve insanların aklında kalacak. Olacak şey değil. İlhan bunları söylemedi, İlhan Kesici. Ben size İlhan Kesici'nin cümlesinin mealini anlatıyorum. Çünkü İlhan Kesici teknik olarak bilgi verdi. Ben o teknik bilgiyi tercüme ediyorum. İlhan Kesici'nin söylediği bu. Kemal Kılıçdaroğlu da diğer sözcülerde şunu soruyor. Yahu bu 128 milyar doları siz yemediniz. Zaten yiyemezsiniz ama siz bunu birilerine peşkeş çektiniz. Nasıl peşkeş çektiniz? Çok basit canlarım ya, yine basit bir örnek vereyim. Diyelim ki Merkez Bankası doları 8 liradan satın aldı. Örnek veriyorum. 8 liradan aldı. Eğer Merkez Bankası bu doları yandaşlarına satmaları için hem de hazine aracılığıyla, yani kulağı buradan çevirerek, hazineyle sözleşme yaparak Cumhuriyet tarihimizde görülmüş bir şey değil. Hazineyle sözleşme yaparak hazineye vermişse, hazine de bunu bankalara satarken aman ha bak bu parayı, bu doları, bu dövizi ben size şu fiyattan veriyorum ama siz bu dövizi şu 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 firmalara şu fiyattan satacaksınız. Merkez Bankası'nın yaptığı bu. Yani 8 liraya aldı doları Merkez Bankası. Kimden aldı? Yine o iş insanlarından aldı. O iş insanlarının ismini vermiyorum şimdilik. Kayıtlarda var. Ama kayıtları vermiyorlar. Kayıtları göstermiyorlar. Sonra o iş insanlarından 8 liraya, yuvarlak, yani bakınız tekrarlıyorum, rakamlarım yuvarlaktır. 8 liraya aldığı dövizi Merkez Bankası hazineye 6 liraya veriyor. Hazine o iş insanlarından 8 liraya Merkez Bankası'nın alıp kendisine 6 liraya verdiği dövizi yine aynı insanlara kamu ve özel bankalar aracılığıyla 6 liraya satıyor. Ya da 6 lira bir kuruşa satıyor. Ya da 6 lira 5 kuruşa satıyor. Bunda yolsuzluk yok mu? Hayır, bunda yolsuzluk yok mu? CHP'nin sorduğu bu. İlhan Kesici de bunu söylüyor. Diyor ki yahu bizim padişahlarımızın ta Fatih Sultan Mehmet'in hangi gün öğlen yemeğinde ne yediğini bile biliyoruz. Arşivlerde var diyor. Evet, bütün cumhurbaşkanlarımızın var. Cumhuriyet tarihinde de Atatürk'ten itibaren bütün cumhurbaşkanlarımızın ne zaman nerede hangi yemeği yedikleri, yemeğin kimin tarafından, kimler tarafından yapıldığı, servis edildiğine kadar bunların hepsi arşivlerde var. Bunlar bilinen şeyler ama bunları herkes biliyor tabii ki. Ama o kadar teferruat ki bunlar. Şimdi bu kadar arşivi olan bir devlet 128 milyar doların kime, kaçtan satıldığını arşivde tutmayabilir mi ya? 128 milyar doların kime, kaçtan satıldığı var. CHP'nin istediği şu. Ey iktidar, gelin bunu kamuoyuna açıklayın. Ya bu dövizleri, bu 128 milyar doları ne zaman, kaç liradan kime, kimlere sattınız? Bu sattığınız doların TL maliyeti neydi? Bu 128 milyar doları satarken Merkez Bankası kasalarına 128 milyar dolar karşılığı TL girdi. 1,5 yıldır değil mi? 1,5 yıldır bu soruyu soruyorum. Ben soruyorum. Kimse kusura bakmasın. Hiç kimse kusura bakmasın. Kendimi de övüyorum. Bu soruyu benden başka soran bir kişiyi çıkarın bana gösterin. O kişiye adına herkesten özür dileyeceğim. Ve onu da burada alkışlayacağım. Muhalefet partileri dahil bunu benden başka soran yok. Evet canlarım.
128 milyar dolar satan bir Merkez Bankası bunu tabii ki karşılıksız vermedi. Bunu iddia etmek demek aptallık demektir. Soru şu: 128 milyar dolar dövizi kaçtan aldın? Kaça sattın? Kime sattın? Gelen Türk lirayı ne yaptın? Nerelere harcadın? El insaf ya. El insaf ya canlarım benim ya. Soru bu. Ama iktidar medyası o kadar ahlaksız, o kadar haysiyetsiz, o kadar şerefsiz, o kadar onursuz ki iktidar medyası. İlhan Kesici'nin bunu söylediğini bildikleri halde çevir kazı yanmasın. İlhan Kesici üzerinden sözüm ona CHP'yi vuracaklar. Kemal Kılıçdaroğlu da bunu yedi. Eğer Kemal Kılıçdaroğlu böyle bir şey yiyorsa gerçekten de orada durması boş. Hemen gitsin. Çünkü o da aynı şeyleri söylüyor. Bütün bakın grup toplantılarındaki konuşmalarına İlhan Kesici'nin söylediğiyle Kemal Kılıçdaroğlu'nun söyledikleri arasında kelimelerin yeri farklı olabilir ama öz aynı. Yani ben diyorum ki Ali Hoca bize geldi dün. Siz de diyorsunuz ki Hoca Ali dün dedeye gitmiş. Hiç fark etmez. Hiç fark etmez. Önemli olan bana gelenin Ali Hoca ya da Hoca Ali olduğudur. Ali Hoca dememişsiniz, Hoca Ali demişsiniz. Ama bana gelen o. Biliyoruz ki o geldi. O aynı şahıs geldi bize. Yani Kemal Kılıçdaroğlu'nun söylediğiyle İlhan Kesici'nin söylediği aynı şey. Nitekim Cem Küçük mü o? Cem Küçük. Sonra yine Ulusal TV'de yaptığı bir konuşmayla İlhan Kesici'den özür diledi.
İlhan Kesici de ben de bir yerde bahsettim. Ya İhsan Bey dedim, bunu en iyi bileceklerden biri de İhsan Kesici'dir.
İlhan Kesici.
Pardon, özür dilerim. İlhan Kesici'dir. Çok kıymetli bir isimdir. Bak çok severiz. Burada herkes, Türkiye'de siyasetle uğraşan herkes onu sever ve çok saygın ve namuslu bir adamdır. Hiç şüphe yok buna. Ona da mesela ben Halk TV'de izledim onu. Baştan sona izledim ne dedi diye baktım. Sonra ben bir başka kanalda ondan bahsettim. Bana mesaj attı kendisi. Dedi ki Cem kardeşim der böyle. Bizim elimizde dedi Fatih Sultan Mehmet'in öğle veya akşam yemeğini ne yediğini bile kayıtları var dedi. Ben gördüm bunları dedi. Yani bir padişah ne yer günlük? Bu para da kaybolmaz. Merkez Bankası'nda şeffaflık sorunu var dedi. Yani böyle bir açıklama yaptı. Ben de buna şöyle dedim. Demek ki İlhan Bey de benim gibi düşünüyor veya bu para kaybolmaz diye düşünüyor. Zaten İlhan Bey de bence bu paranın kaybolmadığını düşünüyor. Ama bana sonra şöyle bir mesaj atmış. Yani Ben Erdoğan, Sayın İlhan Kesici'nin Kemal Bey de bu durumu izah ettiği yönünde bir duyum aldım. Onu da söyledim.
Evet, evet, evet.
Yani 128 milyar dolar kaybolmaz diye.
Katıldığınız bir programda söyledi.
İlhan Bey bana mesaj atmıştı. Demişti ki işte bu telefon konuşması, böyle bir telefon konuşması yoktur diye. Bu durumu senin düzeltmen doğru olur diye bana mesaj atmış. Ben düzeltiyorum buradan. Ama benim duyduğum telefonda değil zaten de yüz yüze bunu anlattığı değildi.
Bir görüşme yapıyorlar Kılıçdaroğlu'yla Kesici.
Evet. Ha bu da doğru olmayabilir. Benim bilgim yanlış olabilir.
Bu bir hani iddia ve İlhan Kesici şunu mu diyor?
Evet.
Yani yanlış yapıyorsunuz bunu tartışarak mı diyor?
Benim duyduğum da şöyleydi. İlhan Bey diyor ki yani 128 milyar dolar kaybolmaz. Bu kayıtlarda vardır. Ama şöyle söylüyor İlhan Bey. Halk TV'de de bana da herkese şeffaflık sorunu var diyor. Bir şeffaflık problemi olduğunu kabul ediyorum diyor. Ama İlhan Bey böyle bir konuşma yoktur dedi bana, telefon konuşması. Ben zaten yüz yüze demiştim ama galiba o da yokmuş.
Şey mi, Kemal Bey'le olan mı?
Onu düzeltiyorum.
Kemal Bey'le, evet.
Kemal Bey'le. Kemal Bey'le. Ama ben gene bu konuyla ilgili Sayın İlhan Kesici'nin anlattıklarına itimat edip bak şöyle ederim.
Kılıçdaroğlu.
Ben İlhan Bey zaman zaman ekonomide acayip muhalefetler ediyor. Cumhuriyet'e Sözcü'ye konuşuyor, kanallara çıkıyor, yapıyor. Dediği doğru ama Türkiye bak öyle ya da burası bir demokrasi. Bir şey kaybolmaz. Birilerinin cebine de gitmez.
Şimdi birincisi,
Bu arada İlhan Bey izliyorum diye mesaj atmış.
öyle mi?
Öyle mi?
Evet, selam bize.
Bu arada kendisine de tabii ekranımız seve seve açık. Özür dilerim Hakan Bey.
Estağfurullah.
Tabii bir yanıt hakkı kullanmak isterse bu konuyla ilgili
Bir daha söyleyeyim, çok saygın bir isimdir.
bir şey söylemek isterse tabii seve seve ekranımız kendisine de açık.
Çok düzgün, hepimizin beğendiği biridir yani.
Hatta ben kendisini davet etmiştim daha önce. Birkaç kez programa katılırsa memnuniyet duyarız. Buyurun Hakan Bey.
Şimdi bu olaylar olduğunda yani genelde ekonomi konusunda ben hep söylüyorum öteden beri, yıllardır bu konuda. İlhan Kesici ne diyor diye bir bakarım. Niye? Yani akrabam değil kendisi. Ha tanışıyoruz, o ayrı. Fakat ben şunu seviyorum. Ekonomiyi halkın anlayacağı dille anlatan ve kendine has üslupla anlatan bir muhalefet sesi seviyorum.
Çok önemli.
Yani iktidarda da bunu anlatan olsa, iktidarda da o sesi severim. Birincisi Cem Bey'in bütün tespitlerin içinde de olduğu gibi katılıyorum zaten. AK Parti hakikaten gecikti. Niye? Çünkü ciddiye almadılar önce. Çünkü şöyle düşündüler büyük ihtimalle.
Evet. Aynen.
Ya 128 lira, 128 milyar dolar yok olur mu, kaybolur mu? Böyle bir şey olabilir mi? Yani ben de daha evvel katıldığım bir programda bunu söyledim. Bu yani bir malzeme ama güzel bir malzeme muhalefet için. Niye? Çünkü esnaf perişan, pandemi ortalığı hakikaten, yani pandemi var ya şu anda 28 ana muhalefet partisi veya bilmem 28 muhalefet eder. Öyle bir güç. Vuruyor yani, nasıl vuruyor biliyor musunuz? İktidar 19 yıldır karşılaşmadığı bir muhalefetle karşı karşıya. Ve bu korkunç bir şey yani.
Şimdi tabii bu da bir malzeme oluyor. Siz şimdi düşünün, dükkanına gidemiyor adam, açamıyor. Mahfu perişan, kredi kullanmış, taksidini ödeyememiş.
Demiştim sen Hakan abi aşağıda taksicileri gösterdik değil mi?
Ha, hepsi bekleşiyor.
20'ye yakın taksi yatırıyor dedi. Şu aşağıda.
Evet. Halbuki bu saatte burada pazar günü kıyamet böyle olur.
Pazar günü.
O taksilerin birini orada göremezsiniz. Hepsi yatıyor. Şimdi böyle bir ortamda muhalefet 128 milyar nerede dediği zaman hakikaten kuvvetli bir malzeme. Niye İlhan Kesici dedim? Bir, adil olduğuna inanırım. Objektif yorum yaptığına inanırım. Bir de hakikaten bu işi hem biliyor, bir de güzel anlatıyor. Üslubunu seviyorum. Mesela bir şey anlatırken, yani hep rahmetli Demirel'i hatırlıyorum bu sebeple. Yani tabii kendine has ayrı bir tarzı var. Ama mesela çok ilginç örnekler verir. Bir şey anlatırken bilmem tutar bir başka bir şey söyler.
Çok güzel anlattınız. Yani çok imrendim arkadaşlarımız Sezim'den rica ederim. İlhan Bey bir arasınlar. 1-2 dakika vakti varsa Sayın Kesici çok mutlu oldum.
Evet, çok değişik anlatır.
Çünkü çok güzel anlattı Hakan Bey.
Ya mesela hayır, mesela maç anlatırken bir spikerin diyelim tutup bilmem coğrafyadan örnek vermesi gibi böyle ilginç şeylerle anlatıyor ve ben geçen gün kısmi dinledim.
<laughs> Bayağı heveslendim yani. Evet. Katılırsa mutlu oluruz 1-2 dakika. Tamam.
Ne yazık ki geç muttali oldum dediği gibi Cem Bey'in.
Hı hı.
Cem tamamını izlemiş. Arada konuşmuştuk Cem Bey. Ve orada aşağı yukarı dediği şu özetle. Diyor ki arkadaş diyor, bir kere 128 milyar doların Merkez Bankası'nda filan her yerde kaydı vardır. Böyle bir şey olmaz diyor. Ama diyor şeffaflık ve kendini anlatma problemi var diyor. Ve bunu da yine kendine has üslubuyla anlatıyor. Tamam mı? Bunu bir kulak kesildim. Kaldı ki ben de aynı görüşteydim. Ekonomiyi bilmediğim halde. Ben İlhan Kesici'nin %1'i kadar ekonomiyi bilmem. Kendi ölçülerimde işte 35 yıllık siyasi tecrübemle bildiğim kadar bilirim. Ama orada bir muhalefet milletvekili olarak diyor ki Fatih Sultan Mehmet'in diyor öğlen yemeğinde ne yediği bilinir diyor. Hakikaten doğru. Evet, Osmanlı'da da Cumhuriyet'te de hatalarımız vardır. Yok değil. Birçok hatamız var. Fakat kayıt tutmada mesela tapu Türkiye'de çok başarılıydı. Osmanlı'da da başarılıydı. Tapu kayıt sistemleri bizim. Tapu çok kuvvetli bir belki şeyimizdir, yapımızdır.
Evet.
Evet. Bu bürokraside de Osmanlı çok kuvvetlidir. Cumhuriyet de o gelenekten geliyor. Şimdi kayıt tutmada hatta o kadar kuvvetlidir ki Ben de başka farklı bir örnekle yine İlhan Kesici tarzıyla bir örnek vereyim. Sağ ol.
Sevgili İlhan Kesici'nin mesajı var. İsterseniz okuyayım.
Ne diyor?
Çok teşekkür ediyorum. Hassasiyetinize Sayın Kesici. Bağlanabilecek bir yerde değilim. Kusura bakmayın lütfen. Başka bir zaman inşallah.
Ha öyle demiş, evet.
Arkadaşlara da tüm ekibe de selam ve sevgilerimi iletiyorum. Çok duyarlısınız, çok naziksiniz her şeyden önce.
Bir kalabalık içinde şu anda.
Evet, iyi yayınlar dilemiş bize. Çok teşekkür ediyorum Sayın Kesici. Ben sizi nasıl olsa <laughs> rahatsız ederim bugünle ilgili. Haftaya inşallah birlikte oluruz. Çok teşekkür ediyorum nezaketinize. İyi pazarlar, sağ olunuz, var olunuz Sayın Kesici.
Şimdi canlarım bakınız. Bu doğrudur. Cem Küçük'ün yaptığı doğru gazeteciliktir. Cem Küçük'ü seversiniz, sevmezsiniz. Bunlar benim ilgi alanım dışında, hep tekrarlıyorum. Sevgi, saygı, arkadaşlık, dostluk bunlar ayrı şeyler. Mesleğimizi yaparken bizi bir tek şey ilgilendirir. Mesleğimizi yapan kişi bizim sevmediğimiz ya da bizi hiç sevmeyen biri olabilir. Doğru yapıyorsa doğruyu yaptı diyeceğiz. Bu siyasetçi olur, gazeteci olur, iş insanı olur, her şey olabilir. Bize düşen dürüst davranmak, doğru haber vermek, doğru haber üzerinden yorum yapmak. Canlarım, ben iktidar medyasıyla niçin mücadele ediyorum? Midemi bulandırdıkları için mi? Hayır, midem bulanıyor. Benim sorunum midemin bulanması. Gerçekten bakınız, haberlerini, orada yazan köşe yazarlarının yorumlarını, sözde yorumlarını okurken inanın midem bulanıyor. Evet, tiksiniyorum insanların. Bu nasıl bir karaktersizlik diyorum ya. Bunlar bir insan. Hepsi de mutlak surette torun sahibi, çoluk çocuk sahibi insanlar. He. Bunlar çocuklarının yüzüne acaba nasıl bakıyorlar eve gidince diye düşünüyorum. Evet, tiksiniyorum. Ama bu ayrı. Bu ayrı bir şey. Beni asıl mücadele ettiren şey yalan haber yapmaları. Eğer bir ülkenin medyası, yani Milli İstihbarat Teşkilatı, o ülkenin kamuoyunun istihbarat teşkilatı, o kamuoyunu doğru bilgilendirmekle görevli medyası. Çünkü doğru bilginiz olmazsa sandıkta doğru oy kullanamazsınız. Yönlendirilmiş biraz koyun sürüsü olursunuz. Doğru bilgi değilse. İşte bizim iktidar medyamız koyun sürülerine haber yaptığı için sürekli yalan haber yapıyor. Sürekli bu kadar yalan haberle bu demokrasiyi ayakta tutamayız. Çok net söylüyorum. Bu demokrasiyi bu medyayla ayakta tutmamız çok zor. Belki de zaten istedikleri bir an önce iktidarın olağanüstü hal ilan etmesi. Hatta kimdir belki de sıkı yönetim ilan ederek ülkeyi seçimlere tam gideceği sırada seçimleri ertelemesi de olabilir. Bütün korkum bu, inanın. Bütün korkum bu. Seçimlerin ertelenme korkusu. Hepinizi sevgiyle gözlerinizden öperim. Hoşça kalın canlarım. Hoşça kalın güzellerim.